Gösterdiğin emek hiç göze gelmiyorsa, devamlı kişi seni eleştiriyorsa, yaptığın hiçbir iyilik makbule geçmiyorsa, emeklerin, çabaların boşa geçiyorsa şunu gözden geçirmelisin. Acaba ben bu insanı gözümden fazla mı büyütüyorum? Benim aradığım insan bu mu? Yani acaba sen şey yapmış olabilir misin? Hayalindeki insanı bu adama yüklüyor olabilir misin? Bak diğer kadınlara. Nasıl kıymet biliyorlar? Nasıl seviyorlar diğer kadınları? Yani şu yalandan bir kere kurtulmak lazım arkadaşlar. İlişki emek ister. Hayır, ilişki emek falan istemez. Yani ilişkiyi yaşamak için, güzel şeyleri yaşamak için, mutlu olmak için emek sarf etmeye gerek yok. Ha, emek nerede verilmesi gerekir? Gerçekten sebat edilmesi gereken, taşın altına elini koyulması gereken konular var. Sıkıntı, stres olduğu zaman, evet, sorun çözmek gerektiği zaman emek gerek. İki taraf da vermeli bu emeği dengeli bir şekilde. Karşılıklı fedakarlık yapılmalı. Ama flörtleşebilmek için, sohbet edebilmek için, insanların birbirine zaman ayırması için böyle devasa emekler falan, bunlara hiç gerek yok. Ne diyorum, bak etrafına bak, bir sürü kadın var mutlu. Hiç onlar emek falan sarf etmiyorlar. Nasıl kıymetlerini biliyor adamlar? Mis gibi. Ya sen eleştiriliyorsun, tenkit ediliyorsun, aşağılanıyorsun, sözünün kıymeti yok. Bence bir düşün, acaba niye yok? Ben söyleyeyim sana. Hakkını almayı bilmiyorsun. Sus demeyi bilmiyorsun. Sen bana bunu yapamazsın, hayır demeyi bilmiyorsun. O yüzden de insanlar senin üzerine